Türkleri kötü gösteren on filmden bahsedeceğim size. Sinema filmlerinin bazıları bilinçli olarak belli propagandalara hizmet etmek ve belirlenen toplumları kötülemek amacıyla da çekilebiliyor. Türkiye'nin imajını kötü gösterme maksadı taşıyan meseleleri olduğundan farklı yansıtmayı başaran on filmi sizler için araştırdım. bir numara Gece Yarısı Ekspresi. Türkiye'nin imajının tüm dünyada uzun yıllar kötü olmasının nedeni olan film. Çoğu ülkenin Türkiye'mize ambargo koyduğu ve maddi manevi kayıplar yaşatan film. Yayınladığı günden beri hala büyük tartışma konusu. Tek amacı Türkleri kötüleme olduğu da açıkça ortada. Film İstanbul üzerinde uyuşturucu ile girerken yakalanıp hapse atılan genç bir Amerikalı olan Billy Hayes'in yaşadıkları üzerine kurulu. Filmde güya hapishanedeki Türkler eşcinsel ve barbar olarak gösterilmiş. Hemen hemen her sahnede Türklere açık bir şekilde hakaret var. Sık sık Türk erkeklerinin eşcinsel olduğu vurgusu yapılıyor. Hatta bir sahnesinde hapishanedeki genç adamın yakınları Türkiye'den bahsederken şu cümleleri kullanıyorlar. Nefret ediyorum o pis tuvaletleriniz, küçük ve iğrenç lokantalarınızdan, kirli sokaklarınızdan ve yalancı insanlarınızdan nefret ediyorum. Film hala yabancı ülkelerde popülerliğini korumakta ve Türkiye ile ilgili olarak gerçek anlamda kara bir leke. Billy Hayes daha sonraları yaptığı itirafta anılarının filmde olduğu gibi sadece negatif şeylerden oluşmadığını ve filmde çarpıtılan Türkiye görüntüsü yüzünden vicdan azabı duyduğunu belirtti iş işten geçtikten sonra. iki numara Arabistanlı Lawrence. Hollywood'un ilk savaş filmlerinden biri. Konusu Birinci Dünya Savaşı yıllarında Lawrence isimli bir İngiliz ajanının Arapları Osmanlı'ya karşı kışkırtıp bağımsızlık kazanmalarını anlatıyor. Türkler filmde zalim, yalancı ve kirli insanlar olarak gösterilmiş. Öyle ki Türklerin esir düşenleri canlı canlı yediğinden bile bahsediliyor. Filmin bir sahnesine Lawrence Arap prensine dönerek bu aptal Türklerin esiri olmaya devam mı edeceksiniz diye soruyor. Prens de gülümseyerek hayır diyor. Kısaca filmin en büyük amaçlarından birinin Türkleri kötülemek olduğu da bariz bir şekilde ortada. Filmde Türk düşmanlığı yaptığı görülen önemli karakterlerden biri de Çağrı filminde Hazreti Hamza olarak tanıdığımız Anthony Quinn. Lawrence'nin kim olduğuna gelecek olursak o gerçek bir tarihi karakter ve İngilizler tarafından Arapların Osmanlı'ya karşı ayaklanması için gönderilmiş bir ajan. Bu ünlü ajan sayesinde İngiltere tek kurşun dahi kullanma gereği duymadan Arap topraklarını Osmanlı'dan koparmayı başarmıştı. Aslında bir kişi olmasına rağmen yaptığı şey o kadar önemli ki Osmanlı'nın yıkılmasından birinci ve ikinci Dünya Savaşı yıllarında İngiltere'nin güçlü kalmasında ve bugünkü dünya düzeninin kurulmasında en önemli pay sahiplerinden biri. Bu nedenle Lawrence her ne kadar bize zarar vermiş olsa da İngilizler için tarihlerinin en önemli isimlerinden biri olarak saygı duyulan ve sevilen bir karakter olma özelliğini koruyor. Onlar için Lawrence bir adamın dünyanın kaderini nasıl değiştirebileceğinin en büyük örneğidir.
üç numara Drakula. Konusu tarihi bir döneme dayanıyor. Osmanlı Devleti'nin Romanya'yı işgal edişini anlatan filmde Kazıklı Voyvoda olarak bilinen ve tarihi dehşet verici bir dam salmış. Bugün Drakula olarak anılan Romanya Prensi ile Fatih Sultan Mehmet'in arasındaki çekişmeyi anlatıyor. Kazıklı Voyvoda küçüklüğünü Osmanlı Sarayı'nda geçirir. Fakat söylentilere göre gördükleri onu tam bir Türk düşmanı haline getirmiş ve gerçek anlamıyla bir canavara dönüştürmüştü. Tarihi kaynaklarda on binlerce Türk'ü canlı canlı kazığa oturtmuş. Derilerini yüzdürmüş olduğu yazılı olan Voyvoda filmin ana konusunu oluşturuyor. Fakat filmde onu masum, Türkleri ise çocuk hırsızı katilleri olarak görüyoruz. Hemen hemen her sahnesinde Türk düşmanlığı var. Türklerin aptal ve zalim olduğu söyleniyor. Gerçek tarihte Osmanlı orduları Romanya'yı işgal edip Kazıklı Voyvoda'yı öldürüyor olsa da filmde tam tersi gösterilmiş. Yani Romanyalı askerler Osmanlı ordusunu yok ediyor gibi lanse edildiğini görüyoruz. Hayal alemleri gerçekten çok geniş. Aslında Türklerin ulaştığı noktayı onların ancak hayali ulaşır. dört numara Kurtlar İmparatorluğu. Fransa'da kadınları kaçırarak işkence eden, dünyanın her yerine uyuşturucu sevkiyatı yapan Bozkurtlar isminde bir terör örgütü filmin ana konusu. Terör örgütü öylesine derinlere işlemiş ki Fransız gizli servisinin içine bile sızmışlar. Filmin birçok sahnesinde ülkücülerden bahsedilerek sembollerinin bozkurt olduğu söyleniyor. Hatta bir sahnesinde de ülkücülerin Alparslan Türkeş'in cenazesine çekilmiş fotoğrafları çekilerek pislik herifler deniliyor. Filmin sonunda da terör örgütünün merkezinin Kapadokya olduğunu görüyoruz. Kurtlar İmparatorluğu aslında bir kitaptan uyarlama ve doksanlı yıllardan bütün Avrupa'yı saran iki binli yılların başlarında da son bulan gizli bir Türk örgütünü anlatıyor. Kitaba göre örgüt uyuşturucu, cinayet, kaçakçılık ağına sahip kanlı bir grup. Ülkücüler de örgütün merkezindeki insanlar, kesinlikle izlemeniz gerekiyor. beş numara Türk Hamlesi. Rus yapımı bir film. Osmanlı-Rusya arasındaki savaşı ve Enver Paşa'nın teşkilatı mahsus ajanlarını Rus kuvvetleri arasına sızdırarak yanlış bilgiler yaymasını konu ediniyor. Genellikle entrikalar, suç ve aşk üzerine kurulu bir film. Aynı zamanda Rusya'nın Hollywood ismiyle anılıyor. Çünkü Rus sinemasının en büyük bütçeli birkaç filminden birisi. Ve yayına girdiği ilk hafta Harry Potter'dan daha çok izlenmiş ve gişe yapmıştır. Bu filmde Dracula, Arabistanlı Lawrence gibi diğer tarih filmlerine nazaran Türklere karşı daha ılımlı bir bakış açısı var. Ancak yine Türkler düzenbaz, kaba saba ve yalancı, iki yüzlü gösterilmiş. altı numarada Takip İstanbul. iki bin on yıllarında Türkiye'de çekildiği halde Takip İstanbul filmini izlediğimiz zaman seksenler havası oluşturulduğunu görünce epey şaşırmıştık. Görselde gördüğünüz üzere o yıllarda popüler olan Murat yüz otuz birler polis arabası olarak kullanılmakta. İşin ilginç yanı ise film boyunca neredeyse her sahnede kara çarşaflı kadınlar görülmekte.
Ve bunun yanında başı açık hiçbir kadın yok. İstanbul göbeğinde bombalar patlıyor. Ne polis geliyor ne halk korkuyor. Sanki her gün bu tarz şeyler yaşanıyormuş gibi ya da polis ve halk bu duruma alışmış gibi gösterilmiş. Ülkemizi tam anlamıyla bir Orta Doğu ülkesi gibi göstermekten bıkmadılar gerçekten. yedi numara The Stone Merchants. Bu filmde El-Kaide'nin merkezi Kapadokya ve terör örgütünün üyelerinin önemli bir kısmı da Türklerden oluşuyor. sekiz numara Stanley Kubrick'in yönetmenliğini yaptığı Lolita filminde ise evlilik üzerine düşüncelerini dile getirirken Bayan Hayes, annenin babası bir Türk bile olsa umurumda değil. Ama Tanrı'ya inanmadığını öğrenirsem intihar ederim. Sinema tarihinin en önemli yönetmenlerinden biri olan Kubrick'in neden böyle bir sahneye yer verdiği ise merak konusu gerçekten. dokuz numara Trente Blanco. Bu filmde ise Türkler vahşi, kaba, iğrenç ve ırz düşmanı gibi sıfatlarla nitelendirilmiş diğer filmler gibi. Bir bölümünde İstanbul'da çekildiği filmde Türkler için sık sık şeytan Türkler tanımlamasını duyabilirsiniz. on numara Out of Reach. Steven Seagal'ın başrolünde oynadığı Out of Reach filminde de Polonya'da bir Türk çetesinin yetimhanedeki kızları kaçırarak açık artırmayla sattığı anlatılıyor. Filmin bazı sahnelerinde Türklere hakaret içerikli sözler de var. İşin ilginç yanı ise başrol oyuncusu olan Steven Seagal geçtiğimiz yıllarda kendisinin ve eşinin aslen Türk olduğunu söyledi. Gerçekten inanılmaz. Aslında sinema dünyasında hemen hemen her toplum kötüleniyor. Özellikle Rusların ve Yahudilerin neredeyse bütün Hollywood filmlerinde düşman olarak lanse edilmekte. Genellikle Ruslar Avrupa ve Amerika'nın en büyük düşman gücü yeraltı örgütüne sahip tehlikeli gruplar ve mafya olarak anlatılıyor. Yahudiler de para kazanmak için her şeyi yapan, herkese tuzak kuran zengin iş adamları rolündeler. Onlara da sınırsız hakaret var. Hatta Hollywood sinemasında İngilizler, İrlandalılar tam anlamıyla iğrenç millet olarak birçok filmdeler. Ama tarihi gerçeklerin yanlı verilmesi ya da Türk toplum yaşantısının geri kalmış, teknolojiden uzak, hatta hala yetmiş yıllarındaymış gibi dünyaya lanse edilmesi pek de hoş bir durum değil. Belli propagandalara hizmet ettiği de çok açık. Bilinçli şekilde algı oluşturma amacına yönelik propaganda filmleri ülkelerin politikalarına göre işliyor. Örneğin geçtiğimiz yıllarda İran ve Amerika'nın arası iyice kötüleşmeye başladı. Amerika'da Argo isminde bir film yayınlanmış. Filmde İranlı insanlar olduklarından çok farklı gösterildikleri için tepki vermişlerdi. Daha fazla içeriğe ulaşmak için kanalıma abone olabilir, sorularınız ve önerilerinizi iletmek için de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.